Örgü Köşesi kanalımdan herkese merhabalar. Kanalıma hoş geldiniz. Güzel bir modelin yapım aşamasını anlatmaya çalışacağım. İki şiş çalışacağız. Videoya geçmeden eğer kanalıma abone değilseniz abone olup zil işaretine tıklarsanız hem paylaşmış olduğum yeni videolardan anında haberdar olursunuz hem de bana destek olmuş olursunuz. Kanalıma abone olmak tamamen ücretsizdir. Şöyle videoya geçmeden şişlerimden ve ipimden bahsedeyim size. 3 numara şiş kullanacağım. Şöyle Himalaya'nın anti peeling özellikli ipini kullanacağım. Evet, modelin yapım aşamasına geçelim. Öncelikle ilmek çıkarmakla başlıyoruz. Bu şekilde ipi parmağıma doluyorum. Şişimi buradan geçiriyorum. İpimi atarak ilmek çıkarıyorum. Modelimin ilmek sayısı 4 ve 4'ün katları artı 2 ilmekten oluşuyor. Ben şimdi kısa bir anlatım yapacağım için az bir ilmek çıkaracağım. Siz ne yapacaksanız ilmek sayınızı ona göre belirlemeniz gerekecek. Modelimizin yapım aşaması oldukça kolay, hızlı ilerleyen bir model. İlmeklerimizi çıkaralım ve bir sayalım. Evet, ilmeklerimizi sayalım. 4, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16. Buraya kadar 4 ve 4'ün katları. 2 de kenar ilmeği ekliyoruz. 17 ve 18. Toplamda 18 ilmekten anlatım yapacağım size. Başlamadan buraya şöyle bir tane düğümümü atıyorum. Şöyle fazlalık ipimizi de alalım ve başlayalım. Şimdi modelin alt kısmına ben lastik geçmeyeceğim. Bir sıra ters örgü ördükten sonra ön yüzden modeli kuracağım. Şöyle kenar ilmeğini de örüyorum ilk sıra olduğu için. Siz dilediğiniz lastiği alt kısmına geçebilirsiniz. Dediğim gibi ben şöyle bir sıra ters örüyorum ve ön yüzden modelin kurulumunu yapacağım. Lastik ördükten sonra bir sıra şöyle lastiğin üzerine arka yüzden ters örüp ön yüzden modelinizi kurabilirsiniz. Kenar ilmeğini de ters olarak ördüm. Evet, şimdi modelimi kuracağım.
Kenar ilmeğini örmeden aldım. Sıradaki ikinci ilmeğin arkasından, bakın şöyle arasından bu şekilde şişimi geçirdim. Buradan bir ilmek çıkardım ve uzattım. Daha sonra bir doluyorum. İki ilmeği birlikte örüyorum. 3 tane ilmeğimiz olmuş oldu burada. Bıraktım. Daha sonra sıradaki iki ilmeği birlikte örüp bir ilmeği düşürüyorum. Yani yine ilmek sayımız aynı oluyor. Burada bir tane arttırmışken burada bir tane eksilttik. İlmek sayımız aynı oldu. Devam ediyoruz. Sıradaki iki ilmeğin arkasından, yani arasından şöyle bir ilmek çıkardım, bırakmıyorum. Bir tane arttırma yaptım. Daha sonra bu iki ilmeği birlikte düz örüyorum. Çıkardım. Sıradaki iki ilmeği birlikte düz örüyorum ve bir ilmeği düşürüyorum. Burada bir tane arttırma yaparken burada da bir tane eksiltme yapmış olduk. Yani ilmek sayımız aynı aslında. Devam ediyorum. Yine bakın ikinci ile üçüncünün arasından bir ilmek çıkardım, bir doladım. İki ilmeğimi birlikte düz ördüm. İki ilmeğimi birlikte örüyorum ve bir ilmeğe düşürüyorum. Devam ediyorum. 2 ilmeğimin 2 ile 3'ün arkasından ilmeğimi çıkardım. Bir arttırma yaptım ve 2 ilmeği birlikte düz ördüm. Kalan 2 ilmeği birlikte örüyorum. Bir ilmeğe düşürüyorum. Kenar ilmeğini de düz ördüm. Ön yüzden modeli kurmuş olduk. Modelin arka yüzündeyim. Devam ediyoruz. Evet, modelin arka yüzündeyim. Kenar ilmeğini aldım. İpimi arkaya attım. Burada iki ilmeği birlikte örüp bir ilmeği düşürmüştük. Bu ilmeği arka yüzde düz olarak örüyorum. Diğer ilmeklerimi şöyle tek tek düz örüyorum. İpimi arkaya aldım. İki ilmeği bir ilmeğe düşürmüştük. Bu ilmeği arka yüzde düz örüyorum. İpi benden yana aldım. 1, 2, 3 ilmeğimi ters örüyorum. İpi arkaya aldım. 2 ilmeği bir ilmeğe düşürmüştüm ve bu ilmeğimi düz olarak örüyorum arka yüzde.
Kenar ilmeğini de ters ördüm. Evet, bakın modelimizi kurduk. Dilerseniz bu şekilde de kullanabilirsiniz. Hiç lastik geçmeyip. Modelimizi bir kez daha kuruyoruz. Model iki sırada bir kendini tekrar ediyor. Kenar ilmeğini örmeden aldım. İkinci ile üçüncü ilmeğimin arasından bir ilmek çıkardım. Doladım. İki ilmeğimi birlikte ördüm. Sıradaki iki ilmeğimi, bakın şu aradaki iki ilmeğimi birlikte düz olarak ördüm ve bir ilmeğe düşürdüm. Devam ediyorum. Şöyle ikinci ve üçüncü ilmeğimin arasından şişimi geçirdim. İlmeğimi çıkardım. Bir arttırma yaptım ve bu iki ilmeği birlikte düz örüyorum. Bu düz ilmekle bu arada kalan ters ilmeğin ikisini birlikte düz örüyorum. Devam ediyorum. İkinci ile üçüncü ilmeğin arasından ilmek çıkardım. Bir doladım. İki ilmeği birlikte düz ördüm. Daha sonra sıradaki iki ilmeğimi birlikte düz örüyorum. Modeli son kez tekrar ediyorum. Şöyle ikinci ile üçüncünün arasından ilmeğimi çıkardım. Bir doladım. İki ilmeği birlikte düz ördüm. Kalan iki ilmeğimi birlikte düz örüyorum. Kenar ilmeğini de düz ördüm. Şöyle model kendini zaten hafiften belli etmeye başladı artık. İkinci modelden sonra. Devam ediyorum. Kenar ilmeğini örmeden aldım. İpi arkaya aldım. İki ilmeği bir ilmeğe düşürmüştük. Bu ilmeği arka yüzde düz örüyorum. İpi benden yana alıyorum ve bu üçlü gruplar halinde olan ilmeklerimizi de ters örüyoruz. İpi arkaya aldım. Bu ilmeğimi yine düz ördüm aradan. İpi benden yana aldım. 3 ilmek ters örüyorum. İpimi arkaya aldım. Bir ilmek düz ördüm. İpi arkaya benden yana aldım. 3 ilmek ters. Modelimizin yapım aşaması bu kadar. Model iki sırada bir kendini tekrar ediyor. Modeli şöyle birlikte iki kez denemiş olduk. Kamera arkasında şöyle kenar ilmeğimi de ters ördüm.
Evet, kamera arkasında modeli ben büyük bir parçada denemiştim. Bir de onu göstereyim size. Bu da kamera arkasında denemiş olduğum büyük parça. Bakın modelimizin daha büyük hali bu şekilde. Ben burada alt kısmına lastik geçtim. Dediğim gibi dilerseniz lastiksiz de kullanabilirsiniz bu modeli. Arka yüzü de bu şekilde. Bu da şöyle birlikte ördüğümüz küçük parça. Evet, şimdi bu modelden ne örebilirsiniz? Hemen biraz onlardan bahsedeyim size. Bu modelden çok güzel anne yeleği olur. Yine etol şal yapımında kullanabilirsiniz. Yazlık bluzlarınızda ben bebe yünüyle çalıştım. Dilerseniz yazlık koton iplerle, daha ince iplerle yazlık bluzlarınızda kullanabilirsiniz. Birçok yerde değerlendirebileceğiniz kolay ve de güzel bir model oldu. Böylelikle de bir videonun daha sonuna gelmiş olduk. Umarım anlaşılır bir video olmuştur. Videolarımı izledikten sonra beğenmeyi, paylaşmayı, eğer kanalıma abone değilseniz abone olmayı unutmayın lütfen. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.